Yok, bu sefer yine mi uyarlama dizi demeyeceğim. Böyle sıkacağım kendimi, en sonda diyeceğim. Bahsedeceğim dizinin adı Alev Alev. Bir Fransız dizisinden uyarlama. Le Bazar de la Charité. Bu arada uzun dizi çeke çeke artık nasıl alıştıysak daha geçen sene yayınlanan diziyi hop paket servis gibi kanalın kapısına temassız teslim ettiler de üç bölüm yayınlandı bile. Hı hı. Temassız da bu. Bu arada bin sekiz yüz doksan yedi yılında geçen orijinal dizide gerçek bir olaydan yola çıkarak yazılmış. Çoğu kadınlar olmak üzere yüz yirmi altı kişinin öldüğü bir yangından. Bizim versiyonda da yangın, yardıma muhtaç kadınlara umut olmak için düzenlenen ama elit tabakanın palyaçolarla eğlenmek için doluştuğu bir yardım gecesinde tarihi bir sarnıçta çıkıyor. İçi kadar kapalı mekanda ağzından alev püskürten ve elinde alev döndüren adamları da görünce diyorsunuz ki eh, demek ki yangın bizim eğlence anlayışımızdan çıkıyor. Ama yok, orijinalinde bir film makinesinden çıkan yangın bizde de bir aşçıyla çıkıyor. Daha sonra çalışanları ayak altında dolanıp da izdiham yapmasınlar diye yangınla birlikte mutfağa kilitleyen bir başka çalışan olsa da o izdiham bir patlamayla çıkıyor. Ve bu patlamadan sonra açık olan kapıyı kapatan konuklar birden Türk dizisinde olduklarını hatırlayınca neden bakışmıyoruz ki diyerek arkalarını dönüp alevlerle bakışmaya başlıyorlar. Kimse de demiyor ki onlar bakarken ben de kapıyı açayım. Yok. Araba farı görmüş tavşan gibi alevlere bakıyorlar. Ama esas mevzu şu, başrol kızlardan birinin sevgilisi kızın babasıyla birlikte tarihi sarnıçtaki eserleri kaçırabilmek için bir plan yapmış. Meğerse eserlerin de yokluğu belli olmasın diye bomba patlatacaklarmış. Yangın başlayınca bomba yanlışlıkla patlamış. Yani iz bırakmamak için yüz küsür kişiyle organizasyon düzenleyip altlarına da bomba koymuşlar ha. Tankla vursalarmış. Cidden hayal gücü müthiş. Eğer sizin de öyleyse bir tavsiyem olacak. World of Tanks. Bak kabul edin, sponsora güzel bağladım. World of Tanks seslendirmeler de dahil olmak üzere tamamen Türkçe ve ücretsiz bir oyun. Bilgisayarlarınızı indirebilmeniz için de açıklama kısmına linkini yazdım. Aa, ama öyle kuru kuru oyun önermiyorum. Hediyesiyle birlikte. Eğer şu yanda görmüş olduğunuz TANKMANIA koduyla indirirseniz ve ilk kez oynayacaksanız yedi günlük premium üyelik, iki yüz elli bin kredi ve premium bir tankla birlikte onar savaşta kullanabileceğiniz üç ileri seviye tank da sizin olacak. Bu arada oyunda geliştirebileceğiniz yüzlerce tank ve karşılıklı savaşabileceğiniz yüz milyon kullanıcı var. Dilerseniz tek başınıza, dilerseniz de arkadaşlarınızla birlikte takım kurarak. Dediğim gibi World of Tanks'i açıklama kısmındaki linke tıklayarak indirebilirsiniz ama yeni bir oyuncuysanız yandaki gördüğünüz TANKMANIA kodunu kullanarak da oyun içi birçok hediyeye sahip olarak oyuna başlayabilirsiniz.
Yerli diziyi bile tanka bağlayabilen Türkiye'deki tek kanalın bu videosuna sponsor oldukları için Wargaming'e teşekkür edip devam edelim. Nerede kalmıştık? Heh, kızı mekanda garsonluk yapan bıçkın delikanlı kurtarırken koskoca gillerden Kaya Beyli ailesinin küçük oğlu da bir kızı alevlerin içine atıyor. Aynı yangında kızını kaybeden doktor da annesi ölen torununa sanki Japon balığı ölmüş gibi üzülmesin diye hastaneden yenisini getiriyor. Sen artık benim kızım, torunumun anası olacaksın. Ama dört sezon Hakan Muhafız izleyen biri olarak ağzından bile tanıdığımız kızı yüzünün yanmayan yarısından nişanlısı da tanıyamasın mı? Neyse ki kız Deadpool gibi olmasına rağmen ikinci günde ameliyat olup üçüncü günde yataktan kalkıp iyileşiyor ve artık o evin kızı oluyor. Ama en yakın arkadaşı da çok büyük yasta. Ne mi yapıyor? Üçüncü gün ciğer yerken aşık oluyor.
Hop iki, üç.
Sürme sürme. Hı hı, sürme. Sürme. Sürme.
Bak bir de bu var.
Yapma.
Zamanın bu kadar hızlı aktığı diziler iki buçuk saat sürüyor ya. Helal olsun. Memlekette günler çabuk geçiyor da ay sonu bir türlü gelmiyor ya. Onun gibi bir şey sanırım. Neyse, bu arada dizi üç kadının hikayesi. Bir kadın daha var ki o da esas başrol. Oyunculuğunu çok sevdiğim Demet Evgar. O da yine eşinden şiddet gören bir kadını canlandırıyor. Evet, yine diğer ülkelerde komedilerle ünlenen oyuncuların dramlarda oynaması gayet normalken komedinin kalmadığı, komedi anlayışının da o olduğu ülkemde dram mecburiyet haline geldi artık. Eski belediye başkanı olduğu için Türkiye'nin tamamını kontrol edebilen eşinden hem fiziki hem de psikolojik şiddet gören, kocası tarafından verilen ilaçlarla hasta edilen başrolümüzün amacı kızını alıp yurt dışına kaçmak. Yangından istifade edip Hande Ataizi gibi tuvalet camından kaçan, bıçkın delikanlının sayesinde sahte pasaport çıkaran kadın, kaçarken de sürekli taksi değiştirince diyorsunuz ki helal olsun bak en sonunda bir dizimizde akıllı ve ne yaptığını bilen bir kadın kurgusu. Ama daha sonra yine kocasından kaçarken Luna Park'ta dönme dolaba binen, uykuları gelince sahte pasaportla otelde kalan, kızın ateşi çıkınca hastaneye yatıran kadın, bir de hazır gelmişken gebelik testi yaptırayım deyince yakalanmasın mı? Ben de dizinin afişini görünce kadınlar bir oldu da erkeklere ihtiyaçları kalmadı sandım. Ama bilin bakalım ne oldu? Erkekten kaçan bir kadını yine bir erkek kurtardı. Ve bir kadının başka bir kadına söylediği cümle de şu oldu.
Kadın dediğin böyle kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der. Kıracaksın dizini, oturacaksın evinde.
Bak dizi uyarlama ama bu lafları orijinalinde bulamazsın ha. Şimdi ben diziden böyle bahsedince yanlış anlaşılmasın. Alev Alev hali hazırda Türkiye'deki birçok diziden daha izlenesi. Hiç es geçmeden özellikle yangın sahnesindeki emeklerinden dolayı da tebrik ediyorum. Ama sanki
Nasıl olsa televizyon izleyicisi, ne versek gidiyor.
devri yavaş yavaş bitmeye başladı gibi. Daha önce de dediğim gibi artık bu uyarlama işlerine de çok takılmıyorum. Çünkü uyarlama bizim genlerimizde var. Hem de ta ellili yıllarda Drakula'yı İstanbul'a getirdiğimizden beri. Sonra ne oldu? Batman oldu Batman, Superman oldu Superman, Wolverine'den Asi Kabadayı, Kaptan Amerika'dan Binbaşı Tayfun çıktı. Hatta Kaptan Amerika'yı bir kez daha uyarlayıp kafasındaki A'yı bile silmeyen Yeşilçam, adamın A'sı dedi, yine uyarladı. Siz bakmayın şimdiki Ramo'ya. Memleket Rambo'nun Ramo olduğu günleri de gördü. Üst geçitlerde satılan Sükuni marka radyo iki gün sonra nasıl bozulduysa hiçbiri de iki yıl sonra hatırlanmadı bile. Geriye yani bugüne sadece bizden çıkma kahramanlar kaldı. Ha biz alev alev derken binbaşı Tayfun'a ne ara geldik? Demeyin. Ya da o zamanki uyarlamalarla bu uyarlamayı kıyasladığımı da düşünmeyin. Benim derdim ortaya çıkan iş değil. Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi yerli dizilerini sayarken ilk onda hiç uyarlama dizi yokken neden hala bu yolu tercih ettiğimizi anlamaya çalışmak. Ha, hemen de Ezel'de Monte Cristo'dan alaktı. İsveç malı mobilya gibi dışarıdan demonte gelenleri burada birleştirenleri ne yapacağız? Ha işte beni konuşturmayın şimdi.